Seni saklayacağım inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın, kimse bilmeyecek. Ve kimseler görmeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde. Sen göreceksin, duyacaksın bir sevi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın benzemiyor. Gelen günler geçenlere. Dalacaksın. Bir seviyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın. Seni yaşayacağım. Anlatılmaz. Yaşayacağım gözlerimle gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın. Gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın.